on sekiz numaralı soru, bu parçada Montaigne'den alıntı yapılmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş bize. Parçamızın üç numaralı cümlesi Montaigne'in alıntısını yer aldığı cümle. Fakat öncesinde ilk iki cümleyi okursak daha iyi anlayacağız. Gerçekten de Montaigne yalnız denemelerini yazmak için yaşamış gibidir. Bundan başka kitabı olmadığı gibi hayatının da bu kitaptan başka serüveni yoktur. Ben kitabımı yaptığım kadar da kitabım beni yaptı der. Duralım. Anlatıcı Montaigne'i sanki sırf denemeleri yazmak için yaşadığını ve bundan başka hiçbir kitabı olmadığı için de sanki bu kitaptan başka serüvenin olmadığını söylüyor ve bunu inandırıcı kılmak için Montaigne'in bu ifadeye gelen sözüne yer veriyor. Ben kitabımı yaptığım kadar da kitabım beni yaptı der. Yani ben kitabımı yaptım, hazırladım, yazdım ve bunu yazarken kitabım da beni ortaya koydu demeye getiriyor. Bu da beni sorumu, sorumun B seçeneğinde bekliyor. Anlatılanları daha inandırıcı kılmak. Böylece alıntının sebebini yakalamış oluyoruz.